Hocam Peygamberimiz bin dört yüz sene önce şu an yaşanan olayları anlatmış bir hadis var. İnşallah tam da bu günümüzdeki olayları anlatıyor. Ve Mehdi'nin çıkış alameti olarak söylüyor inşallah. Uygun görürseniz e, fotoğraflarla da söyleyebilirim hocam inşallah.
Ne diyor? Nasıl diyor? Tamam, fotoğraf sudan söyle.
Gösterebiliriz. Hocam müminlerin emiri aleyhisselam dedi ki, üç alametin ardından İmam Kaim aleyhisselamın çıkışını bekleyin. Kendisine sordular bu alametler nelerdir? Suriyelilerin karşılıklı anlaşmazlıkları.
Suriyelilerin karşılıklı anlaşmazlıkları.
Anlaşmazlıkları.
Mehdi'nin çıkışı alameti.
Evet. Haberde de Suriye'de iç savaş.
Demek ki hikaye anlatmamışım.
İnşallah.
Evet.
Daha sonra hocam Horasan'dan siyah bayrakların çıkması. Onunla ilgili de resimler vardı hocam. Ve Ramazan ayında korku. Maşallah hocam.
Evet.
Bunların ardından Mehdi'nin çıkacağını belirtiyor hocam.
Yer, yer bildiriyor hocam inşallah. Haresta diyor e, mahvolmadıkça Mehdi zuhur etmez diyor. iki bin on iki yılında Haresta çatışmaları olmuştu hocam. Gazetelere haber olmuştu inşallah.
Tek tek söylüyor. Caminin minberi, caminin kubbesi yıkılacak, tahrip olacak.
Evet inşallah.
Caminin ismini de söylüyor, yerini de söylüyor. Ne güzel ya. Peygambere Cenab-ı Allah'ın bildirip aynısına çıkması.
Evet hocam inşallah.
Bir de yeni yetme bazı alimler var. Bas bas bağırıyorlar. Mehdi çıkmayacak. Ya dede, maaşını al, otur aşağı, sakin ol. Maaşına falan zarar gelmez, korkma. Kıdemine de zarar gelmez. Niye bağırıyorsun gelmeyecekse ya? Değil mi? Gelmeyecekse rahat ol. Niye tedirgin oluyorsun?
Evet.
Hafta sekiz, gün dokuz kriz tarzında Mehdi gelmeyecek diyor. Ya anladık falan diyoruz, yine duruyor diyor, yine Mehdi gelmeyecek diyor. <laughs>
Evet.
Niye heyecanlanıyorsun ya?
Hocam o da Peygamberimizin bildirdiği bir alamet olmuş oluyor maşallah.
Maşallah.